Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere balon bazlama tarifini hazırladım. Bütün detayları ve püf noktalarıyla muhteşem ekmekler yapıyoruz. Buyurun yapımına geçelim. Ekmeğimizin yapımına öncelikle hamurunu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına 1,5 tatlı kaşığı toz maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 litre soğuk suyu alıyorum. Ekmek yaparken genelde soğuk su kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Gerçekten sonuç çok güzel oluyor. Maya, toz şeker ve suyu kaba alıp güzelce karıştırdıktan sonra şimdi içerisine un ilavesi yapacağım. Un için suyu ölçmüş olduğum ölçü kabını kullanıyorum. Bir ölçek suya 2,5 ölçek un kullanacağız. İlk etapta 2 ölçek unumu ekliyorum. Sonrasında yavaş yavaş un ilavesi yaparak hamurumu yoğuracağım. Gramaj olarak da toplamda 1 litre suya 1 kilogram 600 gram un kullandım. Yoğurma kabına ilk etapta 2 ölçek unumu aldım ve yarım ölçek unu da kenarda bekleteceğim. Dediğim gibi ihtiyaç duydukça kullanacağım. Şimdi içerisine 1,5 tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum ve artık yoğurmaya başlıyorum. Ben biraz fazla yaptığım için hamuru yoğurma makinesinde yoğuracağım. Siz dilerseniz elde de yoğurabilirsiniz. Dilerseniz bu ölçüleri yarıya indirerek de yapabilirsiniz. Burada ölçünün mantığı şu: bir ölçek suya 2 ila 2,5 arası un kullanıyoruz. İlk etapta 2 ölçü unumuzu ekliyoruz. Sonrasında yavaş yavaş un ilavesi yaparak hamurumuzun kıvamını ayarlıyoruz. Ben de ilk etapta 2 ölçek ekledim. Şimdi kaşık kaşık unumu ekliyorum ve hamurumun kıvamını ayarlıyorum. 7-8 dakika hamurumu yoğurdum. Artık istediğim kıvama geldi. Şimdi sizlere hamurun olması gereken kıvamını da göstermek istiyorum. Hamurumuz yumuşak ve ele yapışan bir hamur olmalı. Özellikle ekmek hamurlarının kıvamı bu şekilde olmalı. Şimdi hemen hamuru elimle toparlıyorum ve artık mayalanmaya bırakacağım. Lütfen hamurun kıvamına dikkat edin. Bu kadar fazla yapmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi dilerseniz ölçüleri yarıya indirerek de yapabilirsiniz. Ama hamurun kıvamı bu şekilde olmalı. Şimdi üzerine uygun bir tepsi kapatıyorum ve hamurum 2 katına çıkana kadar mayalanmaya bırakıyorum. Ortamın ısısına göre mayalanma süresi değişebilir. Soğuk su ile yoğurduğumuz için mayalanma süresi biraz daha uzun olacaktır. Ben toplamda 1,5 saat mayalandırdım. 1,5 saatin sonunda hamurum güzel bir şekilde mayalanmıştı. Şimdi hemen hamurun havasını alacağım ve bezelere böleceğim.
Kalan unu da bir tabağa aktardım. Hamuru açarken kullanacağız. Elimi bir miktar sıvı yağ ile yağladıktan sonra hamurun havasını alarak toparlıyorum. Bu aşamada mutlaka elimizi hafiften yağlayarak çalışalım ki hamur elimize yapışmasın. Hamurun havasını aldıktan sonra yine aynı şekilde tezgahı da biraz yağlıyorum ve bütün hamuru tezgaha aktarıyorum. Tezgahta hamuru biraz toparladıktan sonra artık bezelere böleceğim. Beze yapmak için yine elimi hafiften yağlıyorum ve hamurdan portakal büyüklüğünde parçalar alıyorum. Daha sonra elimde içeriye doğru katlayıp yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezeyi bu şekilde hazırladıktan sonra tabaktaki unun içerisine alıp biraz una buluyorum ve tezgaha alıyorum. Bütün hamur bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Bütün hamurları bezelere ayırdım. Şimdi de tezgaha biraz un serptikten sonra ilk yapmış olduğum bezeden hamurumu açmaya başlıyorum. Bu aşamada çok fazla un kullanmayalım. Çok az un serptikten sonra önce elimizle, sonrasında bir merdane yardımıyla hafiften hamurumuzu açalım. Çok fazla inceltmeyeceğiz, çok da kalın bırakmayacağız. Normalde bazlama ekmekleri biraz daha kalın olur ama ben bu şekilde ince yapıyorum. Biz bu şekilde seviyoruz. Siz dilerseniz daha kalın da yapabilirsiniz. İnceliğine yakından da bakalım. Bu incelikte olması gayet yeterli oluyor. İlk bezeyi açıp unundan arındırdıktan sonra temiz bir mutfak bezinin üzerine alıyorum ve hemen ikinci bezeyi de aynı şekilde açıyorum. Bütün bezelerimizi açtıktan sonra pişirmeye başlayacağız. Bütün bezeleri açıp bezin üzerine aldıktan sonra şimdi yine ilk açtığımız hamurdan pişirmeye başlayacağız. Ekmeklerimizi pişirmeden önce tavalarımızın iyice ısınmış olması gerekiyor. Burası çok çok önemli. Tava iyice ısınmadan kesinlikle ekmekleri pişirmiyoruz. İyice ısınmış olan tavaya hamuru aldıktan sonra 30 saniye bekliyorum ve çeviriyorum. Her 30 saniyede bir çevirmemiz gerekiyor. Bu şekilde yaparsanız bütün ekmekleriniz balon gibi kabaracaktır. Ben zaten videoyu hızlandırarak bütün ekmeklerin nasıl güzel bir şekilde kabardığını da sizlere göstereceğim. Söylediklerimin dışına çıkmadan yapın. Yaptığınız ekmekler efsane olur. Bazlama yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Bunlardan birincisi, hamurunuzu yoğururken soğuk su kullanın.
Soğuk su kullanın, farkını göreceksiniz. İkincisi, hamurunuzu çok güzel bir şekilde yoğurmanız gerekiyor. Güzel yoğrulmuş bir hamurun ekmeği her zaman güzel olur. Üçüncüsü, bezelerinizi yaptıktan sonra her zaman ilk bezeden açmaya başlayın ki diğer bezeler de bu sayede dinlenmiş olsun. Yine aynı şekilde bezeleri açtıktan sonra ilk açmış olduğumuz hamuru pişirmeye başlayacağız ki diğerleri de o sırada dinlenmiş olsun. Çünkü dinlenen hamur her zaman daha güzel kabaracaktır. Bir diğer nokta da tavamızın iyice ısınmış olması gerekiyor. Isınmamış tavaya ekmeği atarsanız hem kabarmaz hem de ekmeğiniz yani hamurunuz sertleşir. Buna lütfen dikkat edin. Ekmeği pişirirken de ben genelde yüksek ateşte pişiriyorum ama burada ince bir ayrıntı var. Ekmek pişirirken tabanı ince bir tava kullanacaksanız yüksek ateşte değil de orta ateşte pişirin. Çünkü ince tabanlı bir tava yüksek ateşte ekmekleri yakabilir. Buna dikkat edelim. Eğer kalın tabanlı bir tava ya da tencere kullanacaksanız yüksek ateşte pişirebilirsiniz. Bir de yine dikkat etmeniz gereken bir nokta daha var pişirirken. Ocak gözüyle tavanızın ya da tencerenizin büyüklüğü aynı orantıda olmalı. Eğer küçük bir tavayı büyük bir ocak gözüne alıp yüksek ateşte pişirirseniz yine kötü bir sonuç alırsınız. Bunları özellikle sizlere söylüyorum ki ekmek pişirirken aklınızda bulunsun. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bütün ekmeklerimi pişirdim. Şimdi sizlere yakından yumuşaklığını ve iç dokusunu da göstermek istiyorum. Ekmeklerinizi bu şekilde pişirdikten sonra oda ısısına getirin. Daha sonra uygun poşetlere alıp derin dondurucuda muhafaza edin ve dilediğiniz zaman çıkarıp afiyetle tüketin. Gerçekten büyük kolaylık sağlıyor. Şimdi hemen yumuşaklığını da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten efsane oldular. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere balon gibi kabaran yumuşacık bazlama ekmeği hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.